Kovada bekleyenler. Aldım. Aldım gençler. Of. Gençler. Yarım saatte ya en azından iki kilo balık. Şunlar son beş dakikada. Kovada bekleyenler. Çandarlı burası liman. Şunlar da işte son yarım saattekiler. Hepsi kovadaki boylardan ve cinslerden. GoPro yanımda değildi şansıma. Şöyle bırakacağım. Umarım güzelce görüntüleyebilirsiniz. Şarja takmam lazım telefonda. İmkanı yok. Oltanın ucu görünüyor mu bilmiyorum ama şu an bir vuruş alamadım. Aldım. Ve bıraktı. Tekrar alabilir. Her an. Evet. Vuruş aldım. Çok güzeldi ama iğneye kadar alamadı muhtemelen. Sadece silikonu ısırdı. Yine tam istediğim noktaya düştü. Ya bir de şöyle bir durum var. Yağmur yağıyor ama hava yani yazdan da sıcak. <laughs> O kadar ılık ki yağmur ılıklığı denir. Şu an o havayı yaşıyorum. Tahminimce alması an meselesi. Evet. Evet, vuruş aldım. Ve kaçırdım. Tekrardan atacağım. Bu sefer farklı yöne atacağım. Bakalım. Bu yönde şansımızı deneyelim. Evet, aldık. Ve çok güzel. Sesi duyuyor. Lanet olsun, kaçırdım hayvanı. Neyse. İğneye bahane bulacağım. Dediler ki hani altı kullan. Ama bulamıyorum da, sabahtan beri o kadar çok balık çektirdi ki bana. Belki de birazdan altıya geçerim. Tekrar test edeceğim. Karşıda kıyamet kopuyor. Sallayalım bakalım. Tam da kafasına gitti hayvanın. Aldım.
Aldım gençler. Of. Hayvan da ne asılıyor be. Evet ama büyüklüğü süpermiş. Şöyle göstereyim size. <laughs> Hop, kaçıracağız şimdi suya. Kameranın üstüne zıpladı hayvan. Metrem de yok ama şöyle. Da değil. Gözümün önünde aldı bu arada. Yani eğer aksiyon kameram falan olsaydı balığın yemi alışı, kaçışı falan gerçekten çok güzel bir gün ve içerik <laughs> çıkacaktı bugün. Maalesef bir boka benzetemedik. Dediğim gibi tam kafasına attığım demiştim ve hayvan aldı. Şimdi yine benzer bir noktaya attım. Tabii yine alacak diye bir şey yok. Şans. Ve anınız almıştı ama yutamadı. <laughs> Kaçırdım. Vuruş aldım ama çok güzel. Tekrardan atıyorum. Kameram yok, şaka gibi ya. Çektiğim içeriğe bak. Yani beş yıl kamera taşısam böyle bir ortam denk gelmez. L R F'yi alalı bir ay olmadı. Ee, ikinci kullanışım ve yaptığım ava bakın. Aldım. Tekrar kaçırdım hayvanı. İğneyi değiştirmeyi düşünüyorum ya. Çok fazla kaçırıyorum. Sanırım söyledikleri gerçekten doğru. <laughs> Aslında saçma. Hani iğne küçük evet ama daha kolay ee, saplanması gerekir küçüğünde mantıken. Silikon da o kadar büyük değil yani. Oo, zarganalar geziyor. Ufak bir sürü gelmiş, zargana sürüsü. Tabii size gösteremiyorum. Siz beni izleyebiliyorsunuz. Sadece çok saçma bir video oldu. Ama bunu en azından Çandarlı ile ilgili bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlara göstermek istedim. Karşı atacağım çünkü orada atlamalar var. Geliyorum. Aldım. Ya lanet olsun, kaçırdım yine ya. Silikon tutuyor muhtemelen hayvan.
Çandarlı Liman. Bir karış beş pound. Zarganalar. Bir gecede tek başıma. Takımda bu. E R F. Sahte. Ürünü de göstereyim. Nerede o? Burada bir yerdeydi. Bu ve az önce gösterdiğim takımın ucundaki. Bu tarz içeriklerin devamı için merak ettiğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olarak da destek olabilirsiniz. Balıkla ilgili videolar çekmiyorum ama kameramı yanımda getirmiş olsaydım bunların hepsini L R F ile aldım. Çok zevkli, güzel videolar çıkmış olacaktı. Maalesef <laughs> bu kadarını gösterebildim. Yani ben L R F'yi daha bir hafta önce kullanmaya başlayan bir insandım. Kullandığım yemler şunlar. Yani iki tane silikonu paramparça ettiler. Hemen ne kadar sürede? Yarım saatlik bir sürede ama aldığım balıkları <laughs> görürseniz. Biraz emeğini çekiyoruz ama yağmurda. Hemen başlayacağım, size de göstereceğim. Ne kadar kısa sürede alabildiğimizi. Anladığım kadarıyla, yani iki günlük <laughs> tecrübemden anladığım kadarıyla tamamen aksiyondan ibaret. İstediğiniz kadar akşama kadar at çek yapın. Balıklar şıpır şıpır atlasın. Aksiyon yap veremiyorsanız, balıklara uygun bir aksiyon veremiyorsanız asla balık vurmuyor. İğnenin misinası hemen bir metre. Leader mı diyorlar, ne diyorlar? Şöyle bunu da gösterebiliyor muyum? Tam gösteremiyorum, ışıktan görünmüyor ama şöyle Sunfix'in ee, bu sıfır on dört bir nokta dört kilogrammış. Diğeri işte sıfır kaçtı? sıfır on sekiz üç nokta iki kilogram. Şu an o takılı üzerinde ve gayet iş yapıyor. Şöyle bir görünüyor mu bilmiyorum. Ufacık bir kurşun iğnenin üzerine. sekiz numara.